Merhabalar, ben Ayşen Bozkuş. Bilinçaltı yaşam koçuyum. Bugün frekans konusundan bahsetmek istiyorum. Frekansını yükselt, frekansım düştü, frekansını hayallerine uyumla. Aşk frekansına uyumlan, para frekansına uyumlan. Evet ama frekans nedir ve ben hayallerime, aşka, paraya nasıl uyumlanıyorum? Kendi frekansımı nasıl yükseltiyorum? Biraz bundan bahsedelim. Frekans, duygu ve düşüncelerimizin enerji aralığıdır. Titreşim seviyesidir aslında. Her şey enerjiden ibarettir. Duygu ve düşüncem, ben, hayallerim, canlı cansız her şey bir enerjiden ibarettir. Sadece enerji aralıklarımız farklıdır. Dolayısıyla masa katı bir enerjiyken ışık daha saydam, farklı bir enerji seviyesine sahiptir. Duygu ve düşüncelerim de farklı titreşimlere sahip. Ve ben hayallerimle eşleşen titreşim seviyesini yükselebildiğimde hayallerimi kolaylıkla kendime çekiyorum. Dolayısıyla hayallerimin gerçekleşmesi için titreşimimin, yani frekans aralığımın yüksek olması gerekiyor. Peki hayallerimin yüksek frekansta olduğunu nereden biliyorum? Çünkü negatif duygu düşünceler, negatif hisler düşük frekanstadır. Pozitif duygu, düşünceler ve sevgi ve dolayısıyla isteklerimiz, arzularımız yüksek frekanstadır. O zaman ne yapıyoruz? Frekansımızı düşürmüyoruz. Bilakis frekansımızı yüksek tutuyoruz. Peki ben frekansımı nasıl yüksek tutacağım? Sevgi, şükür, pozitif cümleler, bunların hepsi frekansımızı yükselten, yüksek frekansta kalmamızı sağlayan basit, kolay ama çok etkili şeylerdir. Bununla birlikte tüm negatif duygular, içinde sevgi barındırmayan konuların hepsi düşük frekanstır. O zaman hayallerimizi gerçekleştirmek için ne yapıyoruz? Frekansımızı yükseltiyoruz. Hayallerimizin frekansıyla bizim frekansımız eşleştiğinde gerçeklik ortaya çıkar. Hayalim, hedefim hayal iken onunla aynı frekansta olduğumda onu gerçek hale getirmiş olurum. Negatif duygular, korku, kaygı olur mu canım böyle şeyler? Ya ben bunu manifestledim ama Olmaz ya. Ben de bu şans varken ya da ya hemen olmadı neden? Olmayacağını biliyordum zaten. Çok saçma böyle şeyler gibi. Kendimi bloke edeceğim. Hayalimin siparişini iptal edeceğim. Kendi frekansımı düşüreceğim cümleler, duygular, düşünceler benim frekansımı düşürür. Halbuki çok az kalmıştı belki hayalim bu seviyede. Ben tam şuraya geldim. Korku, kaygı, zihnimin oyunları benim frekansımı düşürdü. Bakın uzaklaştım. Hani diyorsunuz ya ben bunu manifestlemiştim. Neden hemen olmadı? Ya da evet ben bunlarla çalıştım. Negatif duygularımla da çalıştım. Bunları da yaptım. Şu teknikleri uyguladım. Ne zaman olacak? Ne zaman gerçekleşecek hayalim? Dediğiniz nokta aslında sizin frekansınızın hayalinizle gerçekleştiği nokta. Ama siz kaygı ya da olmaz böyle şey olur mu ya? Ay çok saçma dediğiniz ya da neden olmadı ya? Bir hafta oldu bunu yapalı diye stres yaptığınızda, yani negatif bir duyguya büründüğünüzde stresle birlikte sizin frekansınız da düşer ve yine hayalimizden ne yaparız? Uzaklaşırız. O yüzden diyoruz ki niyetini et, seçimini yap, tekniğini, manifestini ya da ne istiyorsan sadece seçip bırakabilirsin de. Sonrasında ne dedik? Bırak. Neden bırakıyorum? Çünkü bırakmadığımda sürekli o konuyla ilgili düşündüğümde, konuştuğumda kendimi manipüle edebiliyorum. Blokaj koyabiliyorum. Negatif duyguya girip ya da ne zaman olacak stresine girip frekansımı düşürebiliyorum. O yüzden seç ve bırak diyoruz. O yüzden manifestle ve bırak diyoruz. Peki ben aşk frekansına nasıl uyumlanırım? Para frekansına nasıl uyumlanırım? Aşkla ilgili negatif bir kaygım yoksa, negatif bir inancım yoksa, korkum yoksa bilinçaltı kayıtlarımda aşk seçimimi yapar, aşka inanır ve beni aşağı çekecek negatif duygulardan uzak olduğumda da aşk frekansına yükselmiş olurum. Çünkü seçimimi yaptım ve aşkla ilgili pozitif inançlar, aşkla ilgili pozitif hikayeler ve pozitif örneklerle dolu ilgi alanım, odağım mutlu bir aşk olduğunda ben aşk frekansına kolaylıkla uyumlanırım. Ama bununla birlikte negatif kodlarım varsa, kaygılarım varsa aşk frekansından zihnim beni korumak adına uzaklaştırır. Peki zihnim beni neden aşktan koruyor? Çünkü benim korkum var. Eğer bir şeyden korkuyorsam beni korumaya ihtiyaç duyuyor. Parayla ilgili de aynı şekilde.
Eğer ben parayla ilgili kaygı duymazsam, seçimimi yaparsam, ben bu ay bu kadar para kazanmak istiyorum. İstiyorum değil. Ben bu ay bu kadar para kazanmayı seçiyorum dedim. Bununla ilgili elimden geleni de yaptım ve bıraktım. Para frekansına nasıl uyumlanırım? Parayla ilgili seçimler yaparım. Parayla ilgili olumlu düşünceler ve duygular içinde olurum. Parayı harcarken, ödeme yaparken üzülmem ya da geleceği konusunda kaygılanmam. Parayla ilgili korkum ya da negatif inançlarım yoksa eğer, zaten para kazanmak için yaptığım her şey bana kolaylıkla gelir. Çünkü evrende zaten sınırsız bir bolluk ve bereket vardır. Herkesin bir rızkı vardır ve bu hazırdır. Tıpkı dünyaya geldiğimizde oksijenin solunumumuz için hazır olması gibi. Dünyaya geldiğimizde bizim için hazır olan oksijenin yetip yetmeyeceğini, hakkımın olup olmadığını nasıl ki düşünmüyorsam, paranın da bana yetip yetmeyeceğini, ne kadar hakkım olup olmadığını düşünmemem gerekiyor. Ancak biz oksijenin yetip yetmeyeceğini düşünmeden yaşarken parayla ilgili kaygılarımız, korkularımız var ve kodlarımız var. Bunların çoğunu da kolektiften alıyoruz ve yargılamadan alıp kabul ettiğimiz negatif inançlarımız ya da korkularımız bizi para frekansından uzaklaştırıyor. Bunu bir radyo frekansı gibi düşünebilirsiniz. Nasıl ki radyoyu doğru frekansa ayarladığınızda istediğiniz kanalı cızırtısız bir şekilde dinleyebiliyorsanız, parayı da o frekansa, kendi enerji frekansınızı para frekansına eşitlediğinizde kolaylıkla hayatınıza çekersiniz. Ama korkunuz varsa ki paradan korkulur mu ya? Paradan neden korkalım diyor olabilirsiniz. Var. Bilinçaltımızda para beni bozar. Fazla para haramsız olmaz. Ben kim? O kadar para kim? Gibi negatif kayıtlarınız varsa para sizin için korkulacaktır. Ya da çok param olursa tehdit edilirim, çok param olursa aldatılırım, param olursa hastalanırım. Bakın bu tarz farkında olmadığımız negatif inançlarımız ve korkularımız olabiliyor. Eğer ben bir şeyden korkuyorsam, kaygılanıyorsam zihnim hemen devreye giriyor ve beni korumaya çalışıyor. Hemen koruma programına geçiyor. Diyor ki para olmazsa korkmaz. O zaman ben parayı uzaklaştırayım. Öyleyse hayallerim içinde, aşk içinde, para içinde, huzur ve denge içinde benim doğru frekansta olmam gerekiyor. Bunlardan hangilerinin hangi frekansta olduğunu, kendi frekansımın kaç olduğunu nasıl hesaplarım?
Tabii ki her zaman bunları ölçemem ama ben yüksek frekansta kalırsam, frekansımı yüksek tutarsam hayallerimle, aşkla, parayla eşleşmem kolay olur. Çünkü hayallerim de, aşk da, para da, sevgi de yüksek frekanstadır. Ben o zaman ne yapacağım? Frekansımı yükselteceğim. Peki frekansımı nasıl yükselteceğim? Doğayla baş başa olmak, topraklanmak, bol su içmek, frekansı yüksek müzikler dinlemek ki bunu arama motorlarına yazdığınızda kolaylıkla bulursunuz. Pozitif insanlarla olmak, şikayet eden değil, akışta kalan insanlarla birlikte olmak, pozitif kelimeler, cümleler kullanmak bizleri yüksek frekansta tutar. Bunların aksi durumu da frekansımızı düşürür. Bununla birlikte benim frekansım yükseldiğinde, ben pozitif frekansta olduğumda sadece hayallerimi kendime çekmem. Pozitif frekansta olduğumda yanımdakine, iletişimde bulunduğum kişilere ve bulunduğum ortama da frekansımı bulaştırırım. Gülümsemek, sevgi ve yüksek frekans bulaşıcıdır. Dolayısıyla benimle aynı ortamda olan kişinin de frekansı yükselir ve onlar da kendi ailelerine, iletişimde bulunduğu kişilere yüksek frekans bulaştırır. Yüksek frekans hızla yayılır böylelikle. Bu sebeple ben ne yapabilirim ki, ben frekansımı yükseltsem ne olur ki demeyin. Bu bir kelebek etkisi gibi düşünülebilir ama domino etkisi yaratır. Frekansımızı yüksek tutmak hem kendimiz, hem çevremiz, hem ülkemiz, dünyamız için, hayallerimiz için en ihtiyacımız olan şeydir. Kendinizi sevmekle, hayatı sevgiyle, gülümseyerek bakmakla başlayabiliriz. Frekansınızı yükseltin, hayallerinizi kolaylıkla kendinize çekin.